Herkese merhaba çocuklar. Bugün sizlerle birlikte fen bilimleri dersimize ışık kirliliği konumuzla devam ediyoruz çocuklar. Evet, ışık kirliliği nedir? Bunu öğrenerek dersimize başlayalım. Işığın yanlış yerde, yanlış miktarda, yanlış yön ve zamanda kullanılmasına ışık kirliliği diyoruz. Bakın ne kadar çok yanlış kelimesini kullandık değil mi? Yanlışlarla dolu olan bu konumuz ışık kirliliği olmuş oluyor. Bakalım ışık kirliliğine neler sebep oluyor arkadaşlar? Bunları önlemek için neler yapabiliriz? Dersimizde bunlardan bahsetmiş olacağız. Işık kirliliğinin kaynakları diyoruz çocuklar. Bakalım yol, cadde ve sokak aydınlatmaları. Eğer gereğinden fazla, yanlış miktarda ışıklar kullanılıyorsa bu yollarda, caddelerdeki, sokaklardaki aydınlatmalarda ışık kirliliğine sebep olmakta. Park, bahçe ve spor alanlarının aydınlatmaları. Yine aynı şekilde bunların aydınlatılmasında yapılan hatalar, yanlışlıklar ışık kirliliğine sebep olmakta. Turistik tesislerin, binaların dış cephe aydınlatmaları, değil mi çocuklar? A V M'lerde mesela gereksiz yapılan aydınlatmalar ışık kirliliğini oluşturmuş olacak. Reklam panoları yine aynı şekilde güvenlik amacıyla yapılan aydınlatmalar, evlerden ve binalardan gereksiz yere taşan ışıklar ışık kirliliğinin ana sebepleri olmuş oluyor arkadaşlar. Evet, bakın burada da reklam panolarını görüyoruz. Gereğinden fazla yapılan her türlü aydınlatma ışık kirliliğini oluşturmakta maalesef. Yine buradaki aydınlatmalara da baktığımızda gereksiz yere fazla bir şekilde aydınlatıldığını ve bunların da ışık kirliliğine yol açtığını söyleyebiliriz. Yine bakın çocuklar, aynı şekilde bir ışık kirliliğine örnek görmekteyiz. Cadde, sokak ve evlerin yanlış aydınlatılması bir yandan ışık kirliliğine neden olurken diğer yandan da enerjinin bilinçsizce kullanılmasına yol açmaktadır. Hem bu şekilde de arkadaşlar enerji israfı yapmış oluyoruz. Enerjimizi gereksiz yere kullanmış olmaktayız. Evet, ışık kirliliğine alınabilecek önlemler. Bunlardan bahsedelim biraz da. Evet, doğru aydınlatma bilgisine sahip olmalıyız değil mi çocuklar? Nasıl doğru aydınlatma yapılır? Bunlardan bahsedersek daha bilinçli davranabiliriz. Yanlış aydınlatmalarda ilgilileri uyarmalıyız değil mi? Nazik bir şekilde. Çevremizdeki insanları bu konuda uyarmalı ve bilinçlendirmeliyiz çocuklar. Doğru aydınlatma kurallarına uymalıyız. Peki bunların her birisine dikkat edersek ışık kirliliğini biraz da olsa azaltabiliriz değil mi çocuklar?
Evet, yapay ışık kaynakları diyoruz. Yapay ışık kaynakları çocuklar ışık kirliliğine sebep olmakta, değil mi? Bakalım bunların nasıl olumsuz etkileri bulunmakta? Bunlardan bahsedeceğiz. Işık kirliliği göz sağlığımızı tabii ki olumsuz etkiliyor değil mi çocuklar? Işığın gereksiz yere fazla yanlış zaman ve yanlış miktarda yönde kullanılmasıyla ışık kirliliği meydana geldi. Ve bu durumdan insanların, diğer canlıların göz sağlığı olumsuz etkilendi. Tabii ki çevre de bu durumdan olumsuz bir şekilde etkilenecek diğer canlılar. Özellikle çocuklar, deniz kaplumbağaları, göçmen kuşlar bu durumdan fazlasıyla olumsuz bir şekilde etkileniyor. Ve ışık kirliliği maliyette de bizlere ciddi zararlar oluşturmakta çocuklar. Evet, bakın burada deniz kaplumbağalarını ve göçmen kuşlara nasıl zararlar verdiğini konuşmuş olacağız. Evet, canlılar üzerindeki etkilerinden bahsedelim çocuklar biraz da. Işık kirliliği tabii ki göz sağlığımızı olumsuz etkiliyor demiştik. O yüzden ışıkları mesela doğrudan göze yöneltmememiz lazım. Yine bazı göçmen kuşlar da ışık kirliliğinden etkilenerek göç yollarını değiştirmektedir çocuklar. Evet, ışık kirliliği yüzünden arkadaşlarım binalara çarpıp hayatını kaybetti. Buradaki göçmen kuşun karikatürüyle de e, durumu daha da e, somutlaştırmış oluyoruz değil mi çocuklar? Bakın sadece insanlara değil, bizler aslında yaptığımız bu hatalarla tüm canlılara zarar veriyoruz. Işık kirliliği doğadaki diğer canlıları da olumsuz yönde etkiler. Karetta karetta türü deniz kaplumbağaları yumurtadan çıktıklarında aşırı aydınlatma yüzünden yanlış yöne giderek denize ulaşamamaktadır. Bakın çocuklar, bu yumurtadan çıktıklarında yönlerini şaşırmalarına sebep olmakta ve böylelikle de denize ulaşamayıp ölmekteler. Peki biz bunları önlemek için ne yapacağız çocuklar? Işığı doğru bir şekilde kullanacağız. Aydınlatma teknolojileri doğru ve uygun ortamda kullanılmalıdır. Az ya da çok aydınlatılmış ortamlar göz sağlığımız için zararlıdır. Aydınlatma teknolojilerinden yararlanırken dikkat etmemiz gereken konular şunlardır. Bulunduğumuz yerde ışığın gözümüze doğrudan gelmemesi gerekir. Eğer ışık doğrudan gözümüze geliyorsa arkadaşlar göz sağlığımız olumsuz etkilenecektir. Az, az ışığa ihtiyaç olunan gücü az ampuller kullanacağız. Çok ışığın gerekli olduğu yerlerde ise gücü çok olan ampuller kullanılmalı. Yani ihtiyacımız doğrultusunda ampul tercih etmeliyiz değil mi çocuklar? Yeteri kadar aydınlatmamız gerekiyor.
Park ve sokaklarda kullanılan aydınlatma araçları uygun şekilde yerleştirilmelidir. Nereye aydınlatmak istiyorsak çocuklar o tarafa bakmalıdır, yönelmelidir. Örneğin gereksiz yere gökyüzünü aydınlatan araçlar ışık kirliliğine sebep olmaktadır. Aydınlatmada tasarrufun önemi kavratılmalı ve enerji israfının önlenmesi çalışılmalıdır. Örneğin çocuklar bu akkor lambalar yerine daha tasarruflu olan ampulleri, lambaları tercih etmeliyiz, değil mi? Böylelikle enerjiden tasarruf sağlayabiliriz. Evet, şimdi de e, sokak aydınlatmalarında hangisinin doğru, hangisinin yanlış olduğunu birlikte konuşmuş olalım. Evet çocuklar, şimdi az önce de söylediğimiz gibi aydınlatmak istediğimiz yöne çevrilmeli değil mi araçlar? Peki bakalım bu örneğimiz neden yanlış? Çünkü fark ettiyseniz her yönde ışık yaymış oluyor. Şu şekilde gökyüzüne yönelmesi bir hatadır. Çünkü gökyüzünü aydınlatmak istemeyiz değil mi? Bu ışık kirliliğine sebep olmakta. Dolayısıyla biz sokak lambalarında şu şekilde bir aydınlatma tercih edebiliriz. Aydınlatmak istediğimiz yöne doğru çevrilmiştir. Yine burada da gördüğümüz üzere e, gökyüzünü aydınlatan yanlış bir uygulama, istediğim yönü aşağıyı aydınlatması doğru olmaktadır. Yine pano aydınlatmasında da çocuklar e, aydınlatmak istediğimiz tarafa yönelmesi doğru bir uygulama olmuş olacak. Evet, yanlış yönde aydınlatma ışık kirliliğine yol açar. Bunu asla unutmuyoruz çocuklar. Evet, bu şekilde ışık kirliliğini ve doğru uygun aydınlatmayı öğrenmiş olduk çocuklar sizlerle birlikte. Umarım verimli ve keyifli bir ders olmuştur. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın.